Kalk ve Uyar Hareketi Podcast kanalı. Finlandiya'da Eğitim Sistemi. Perihan Taşdemir Taylı. bir. Finlandiya'da zorunlu okula başlama yaşı yedi. Yaşları ne olursa olsun çocuklar okula kendileri yürüyerek ya da bisikletle gidiyor. Fin kültürü çocukların bağımsız yetişmesini önemsiyor. Çocuklarını okula getirip götüren, ders çalıştıran ebeveynler diye bir şey yok. iki. Fin eğitim müfredatı basit ve genel bir çerçeve tanımlamaktan ibaret. Öğrenciler kendi ilgi ve ihtiyaçları doğrultusunda kendi eğitim öğretim programlarını şekillendirme haklarına sahipler. Öğretmenler de öyle. üç. Finli öğrencilere eğitim hayatlarının ilk altı yılında hiçbir şekilde not verilmiyor. sekizinci sınıfın sonuna kadar not verme zorunluluğu yok ve öğrenciler standartize edilmiş bir sınav sistemine tabi değiller. Sadece on altı yaşlarındayken ülke genelinde bir sınava giriyorlar. dört. Öğretmenler gün boyu sınıfta ortalama dört saat ders veriyor. Haftada iki saati ise mesleki gelişimleri için eğitimlere katılmak için ayırıyorlar. İlkokulda öğrencilerin ders dışı teneffüs olarak geçirdikleri zaman toplam yetmiş beş dakika. Amerika'da bu oran yirmi yedi dakikaya kadar düşüyor. Türkiye'de ise ortalama kırk beş dakika. beş. Tüm öğretmenlerin en az master derecesi var ve üniversite başarısı en yüksek yüzde onluk dilim arasından seçiliyorlar. Öğretmenlik toplum gözünde statüsü en yüksek mesleklerden biri. Finlandiya öğretmenleri başarılı başarısız olarak yargılamayan bir kültüre sahip. Eksikleri bulunan öğretmenlerin yeni eğitim öğretim programları ile kendilerini geliştirmesinin önü açılıyor. Hiçbir öğretmenin performans nedeniyle işten atılma korkusu yok. altı. Öğrencilere ödev verilmiyor çünkü öğrenmenin yeri okuldur. Her çocuğa bir birey olarak değer veriliyor. Çocuklardan biri yeterince iyi öğrenmiyorsa öğretmenleri bunun hemen fark ediyor ve çocuğun öğrenme programını onun bireysel ihtiyaçlarına göre düzenliyor. Aynı şey okula uyum göstermeyen, sıkılan ya da öğrenim durumu programın ilerisinde olan çocuklar için de geçerli. Öğretmenlerin yüksek eğitim düzeyi çocukların her türlü gelişimini gözlemleyebilmelerini ve esnek çözümler yaratabilmelerinin en önemli nedeni. İstatistiklere göre çocukların ortalama yüzde otuzu eğitim hayatlarının ilk dokuz yılında özel programlarla destekleniyor. yedi. Fin okullarında spora bol bol yer var ama spor karşılaşmaları yapacak takımlar yok. Rekabet, üstünlük kazanmak Fin kültüründe değer verilen bir şey değil. sekiz. Finlandiya'da özel okul yok ve eğitim harcamalarının tümü devlet tarafından destekleniyor. Finlandiya'da okullar birbirleriyle rekabet etmiyor, aksine dayanışıyor. Okulların hemen hemen tümünün başarı düzeyi aynı. Bu yüzden bir okulun bir diğerine göre ayrıcalığı yok. Eğitim herkes için eşit imkanlar sağlamak demek. Eşitlik kavramına olağanüstü değer veriliyor. Tüm çocuklar zeka ve becerileri ne olursa olsun aynı sınıflarda okuyor.
dokuz. Pek çok Avrupa ülkesi ve Amerika ile karşılaştırıldığında Finlandiya'da eğitime ayrılan bütçenin daha fazlası sınıf ortamına yansıyor. Çünkü öğretmenler de yöneticiler de hemen hemen aynı maaşı alıyor. on. Finlandiya'da sınıflarda genellikle tek bir öğretmen çalışmaktadır. Ancak oldukça sık gerçekleşen birçok durumda bir yardımcı öğretmen veya eğitim asistanı öğretmene destek verir. Nasıl? Böyle de eğitim oluyormuş işte. Hem de alası oluyor. Aslında çok ötelere gitmeye gerek yok. Bizim kadim geleneğimiz, Nizamülmülk medreseleri, Osmanlı modelleri cidden çok güzel örneklerimizdir. Yıllardır beğenerek takip ettiğim güncel sistemlerden bir tanesi Finlandiya modelidir. Japonya, Kore ve Singapur eğitim modelleri de güzel. Ayrıca ülkemizde Cumhuriyet'in ilk döneminde özel talimatlarla uygulanan köy enstitüleri de işlevsel ve etkin, uygulanabilir güzel örneklerdendir. Hepsinin harmanlanarak ve güncellenerek ortaya çıkaracağı bambaşka, özgün, inovatif bir eğitim modeli denenebilir inşallah. iki bin yirmi üçün özellikle de eğitim politikaları ve modellemesi için milat olmasını diliyorum. Sevgiyle kalalım. Perihan Taşdemir Taylı. Kalk ve Uyar Hareketi Podcast kanalı.